Merhaba herkese. Günaydın. Her gün yapılması gereken beş tane yoga hareketini uygulayacağız. Bunlar tabii benim seçtiklerim. Seçmesi de çok zor çünkü aslında bir saatlik bir pratik ve tüm hareketlerin bütünü her gün uygulanırsa çok çok faydalı oluyor. Her seviyeye uygun, yani başlangıç seviyesindeyseniz yapabilirsiniz. Ama daha uzun süredir pratik yapıyorsanız, biliyorsanız pozları istediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Daha e, derinlere inebilirsiniz ama ben başlangıç seviyesi için uygun bir seviyede tutacağım bugün. Bir tane mat yeterli. Matınız yoksa yerde de yapabilirsiniz. Sadece dizin altına belki koymak için bir yastık olabilir yanınızda. Yavaştan başlayalım. Dört ayakta başlayacağız. Ellerin ve dizlerin üzerinde. Burada ellerin yerleşimi omuzların altında, dizler kalçanın altında, kalça genişliğinde açık. Ayak parmakları takılı, dört ayaktayım. Eller birbirine paralel, yani işaret ve orta parmağın arasından bir çizgi geçtiğini düşün. Bu iki çizgiyi birbirine paralel tut. Önce düz bir omurgayı bulacağım. Karın içeride, sırtı hafifçe kabarttım. Ense kökü uzun, başım, boynum, omurganın devamı. Biraz omurgayı dalgalandırarak başlayacağız. Kedi, inek dediğimiz. Ama burada istiyorum ki nefesi de pozun içine kat ve bir bütünsel bir çalışma olarak bunu yap. Yani mekanik bir şekilde yukarı aşağıya itmek gibi değil. Nefes alırken aç, e, iteceğiz yukarı sırtı. Nefes verirken açılacağız. Burada önce düz bir omurgayı buldum. Derin bir nefes al. Nefesini verirken kalçayı yukarıya doğru yuvarla. Başını kaldır, omuzları geriye doğru çek, göğüs kafesini aç. Nefesi alırken sırtı kabart. Karnı içeriye doğru yuvarla. Başı aşağıya doğru düşür. Nefes verirken kalça baş yukarı. Aç göğüs kafesini. Nefes verirken sırtı kabart, karnı içeriye doğru topla. Başını aşağıya doğru düşür. Çene göğüse yakın, kürek kemiklerinin arasını doldur. Nefes verirken açıl. Üç kere daha devam edeceğim. Ee, benle başla ama kendi nefes hızında. İstersen gözleri kapalı tutabilirsin. Devam et. Nefes alırken sırtı it. Nefesi boşaltırken açıl. Nefes alırken sırtı kabart. Nefes verirken açıl.
Nefes alırken sırtı kabart. Nefes verirken açıl. Ve tekrar karnı içeriye doğru topla. Düz bir omurgayı bul. Dizlerini sıyır yerden, kalçayı yukarıya doğru kaldır ve matı ellerine ileriye doğru it. Kalçayı geriye doğru uzat. Aşağı bakan köpeğe gideceğiz. Bacakları yavaş yavaş düzleştirmeye başla. Kollar çok güçlü, matı ileriye doğru itiyorum. Yavaş yavaş bacaklarını düzleştir. Topukları yere doğru uzat. Burada topuklar yere gelmek zorunda değil. Ama sanki değdirecekmişim gibi yere doğru uzatıyorum. Dizlerin arkasını odanın gerisine doğru, artık ne tarafa dönüyorsan arkana doğru uzat. İç bacakları birbirine doğru çek. Derin bir nefes al, koltuk altlarını kabart. Karnı içeriye doğru topla. Nefes verirken kalçayı yere doğru ağırlaştır. Ters bir V harfi. Başı sarkıt. Tutuyorsan başı, omuzları, boynu fark et. Yavaşça tekrar dizlerin üzerine gel. Ve ayaklarının üstünü yere getir. Yüzüstü uzan. Şimdi kobra yapacağız. Sırt kaslarını biraz e, ısıtmak için, güçlendirmek için. Ellerini omuzlarının altına yerleştir. Dirsekler gövdeye yakın. Burada hiçbir şey yapmadan sadece dirseklerini birbirine doğru çek, kürek kemiklerini sıkıştır. Zaten sırtında bir aktiflik hissediyor olacaksın. Burada bacaklar da güçlü. Ayakların üstüyle yeri it, diz kapaklarını yukarıya doğru yükselsin. Karnı içeriye doğru topla. Çene göğse yakın, göğüs kafesini yüzüne doğru yaklaştır. Dirsekleri gövdeye yakın tutarak ellerine yeri it. Göğüs kafesini sıyır yerden. Çenem hala göğsüme yakın. Derin bir nefes al. Göğüs kafesini ileriye doğru uzat. Nefes verirken yavaşça başını kaldır. Omuzları kulaklardan aşağıya doğru getir. Başını arkaya doğru yasla. Nefes verirken kalbinle ileriye doğru uzan. Yavaşça gel aşağıya. Ayak parmaklarını tak. Dizlerini sıyır. Bir geçiş için aşağı bakana geleceğiz. Dört ayağa gel. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Tekrar hizanı bul. Eller omuz genişliğinde. Ellerini matı ileriye doğru it. Kalçayı geriye doğru uzat. Sağ dizini karnına doğru çek. Sağ dizini sağ el bileğinin arkasına yerleştir. Ayak bileğini de sol el bileğini.
Sol diz gelsin yere. Pigeon yapacağız. Güvercin pozu. Sağ dizin kalçandan daha geniş bir açıklıkta. Yani diz, e, kalbin önüne, göğüs kafesinin önüne gelmiyor da biraz daha açıkta tuttum. Burada alt bacağın yerleşimi matın önüne mümkün olunca paralel ama şu an için çok şart değil. Sol diz yerde. Önce sol omzundan geriye doğru bak ve dizinle topuğunun aynı hizada olduğunu kontrol et. Ve sol topuğun tabanı göstersin. Yani uyumuyor arka bacak. Sağa sola doğru düşürmüyorum da yukarıya doğru itiyorum. Elleri geriye doğru yürüt. Omuzları geriye doğru çek. Şöyle bir göğüs kafesini yükselt. Yavaşça ellerini sağ bacağın önüne getir. Şimdi burada birkaç aşama vereceğim. Ellerin üzerinde kalabilirsin. Bu şu an senin için çok yoğun olabilir. Bu kalça açıcılar gün içerisinde de çok fark ediyor. Aslında birçok poz fark ediyor ama şu an ilk kez hareket ediyorsan, güne yeni başladıysan çok yoğun gelebilir. Veya bu pozu ilk kez yapıyorsan. İkinci aşama, dirseklerin üzerine gel. Ben burada tutacağım pozu ama varsa pratiğinde tamamen öne doğru kapanabilirsin. Ama dikkat etmeni istediğim şey kalçaların sağa sola doğru düşmesin. Yani sağ kalçayı geriye, sol kalçanın dışını öne doğru çek. Kalçalar matın önüne paralel. Yavaş yavaş kalçaları yumuşat. Varsa bir direnç. Fark et. Fark ettiğin an zaten yumuşamaya ve açılmaya başlayacak. Ve dirseklerin üzerine geldiysen eğer ellerin üzerine yüksel. Sağ kalçayı yere doğru ağırlaştır. Düşür kalçaları. Sol elini sol dizinin arkasına getir ve sol bacağı öne doğru çek. Sol kalçayı yere yerleştir. Sol ayağını sağ kalçanın dışına getir. Sağ bacağını ileriye doğru uzat. Şu elleri kalçanın yanına yerleştirip kalçayı yükseltip tekrar yerleştirebilirsin. İki oturma kemiğini de rahatça yere yerleştirmek için. Sol, e, <laughs> evet, sol elinle dizini kendine doğru çek, omurgayı yükselt. Tamam. Burada iki kalça kemiğinde yerde bir twist ekleyeceğiz. İki pozu birbirine bağladık. Göğüs kafesini ileriye doğru uzat, omuzları geriye doğru çek. Sağ kolunla sol bacağına sarıl. Sol eli kalçanın arkasına yerleştir. Sol elin hep omurgayı yükseltmek ve uzatmak için destek. Yani arkaya doğru böyle güneşlenir gibi yaslanmıyorum da arkadaki elimle itip kendimi yükseltiyorum. Nefes alırken uza, nefes verirken arkaya doğru çevir.
Bunu birkaç kez daha tekrarlayacağım. Her nefeste arkadaki elinle kendini itip yükselt. Nefes verirken arkaya doğru çevril. Ve bir kez daha tekrarlayacağız. İstersen burada kal veya sağ dirseğini sol dizinin dışına doğru geçir. Dizle dirseğin temasını kullanarak biraz daha geriye doğru çevir kendini. Yavaşça öne doğru gel. İki bacağını da ileriye doğru uzat. Eller kalçanın arkasında. Şöyle bir salla bacaklarını. Tekrar kalçaların üzerine yüksel. Sağ dizini bük. Sağ bacağını, sağ diz bükülü doksan derece kalsın. Sol dizini de bük. İki bacakta doksan derece. Ellerinle kalçayı yükselt. Ellerini sol bacağın önüne doğru al. Sağ ayak parmak ucunu yere tak. Sağ dizini içeriye doğru taşı ve geldim sol tarafta güvercine. Burada tekrar hizanı kontrol edebilirsin. Sol diz kalçanın daha geniş açığında. Sağ omzundan geriye doğru baktım. Dizle topuk aynı hizada. Sağ topuğun tavanı göstersin. Ve kalçaları öne doğru çevir. Yani sol kalçayı geriye doğru çek. Sağ kalçanın dışını öne doğru çevir. Şunu da yapabilirsin. Göbek deliğime baktım. Tam karşı gösteriyor. Yani sağa doğru çevrildiyse biraz daha kendini ortaya doğru çevirebilirsin. Elleri kalçanın yanına yürüt. Göğüs kafesini yükselt. Yavaşça gel dirseklerin üzerine. Ellerin üzerinde kalabilirsin. Diğer tarafta yaptığımız gibi veya direkt dirseklerin üzerine gelebilirsin. Evet, çok yoğun hissettiğin an her zaman bir adım geriye gelme şansın var. Çünkü bir pozun içinde kavga halindeyken kendimizle derinleşmemiz çok mümkün olmuyor. O yüzden o stres veya direnç varsa ya orada yumuşamaya çalış, bu olmuyorsa eğer bir adım geriye gelebilirsin. Ellerin üzerine gel. Kalçayı sol tarafa doğru düşür. Sağ elini dizinin arkasına yerleştir. Bacağı öne doğru taşı ve sağ ayak tabanını sol kalçanın dışına yerleştir. Sol bacağını ileriye doğru uzat. Hop, geldim. Yine eller iki kalçanın yanında. Kalçayı bir yükselt, tekrar yere yerleştir. İki kalça kemiğinde yere gelsin.
Sol koluna sarıl sağ bacağına. Sağ elini kalçanın arkasına yerleştir. Elin parmak ucunda kalabilirsin. Avuç için yerde olabilir. Ama dediğim gibi çökmediğim bir yer. O yüzden ben genelde parmak ucunda kullanıyorum bu aktifliği hissetmek için. Sağ omzunu geriye doğru çevir. Nefes alırken yüksel. Nefes verirken arkaya doğru çevir. Nefes alırken yüksel ve uza. Nefes verirken geriye doğru çevril. Yine istersen burada bir nefes daha uza ve çevril. Veya sol dirseğini tak sağ dizin dışına. Yavaşça öne doğru gel. Ellerini çöz. Bacaklarını ileriye doğru uzat. Eller kalçanın arkasında. Sırtı geriye doğru yasla. Şöyle bir salla bacaklarını rahatlat. Kalçanın üzerine yüksel. Ayak tabanlarını yere yerleştir. Ayak tabanlarını birleştir. Dizlerini iki yana doğru aç. Bu da bonus. <laughs> Son hareketimiz. Beş hareket tamamladık. Ama son hem bedeni eşitlemek için hem de bir öne katlanmayla bitirmek istedim. Ayak tabanlarını birleştir. Dizlerini iki yana doğru aç. Topuklarını kalçaya doğru yaklaştır. Burada senin sınırın çok daha farklı olabilir. Çok daha yaklaşıyor olabilir. Biraz daha uzakta kalıyor, kalıyor olabilir. İki kalçanı da yerde tutacağın bir yerde kalman yeterli. Göğüs kafesini ileriye doğru uzat. Ve burada hiçbir şekilde itip kendimi zorlamıyorum. İç bacaklarını, kasıkları yumuşatarak yere doğru ağırlaştır. Yavaşça ellerini ileriye doğru yürü. Nefes alırken uza, nefes verirken yavaşça ileriye doğru ağırlaş. Ve katlan. Başın yere doğru ağırlaşsın. Ve burada her bir tutma, e, hissi fark ettiğin zaman iç bacaklarında fark et ve rahatlat. Bunu yapmak için nefesi biraz kullanacağız. Her nefeste başının tepesinden ileriye doğru uzat kendini. Nefesi verirken ağzını aç ve çeneyi rahatlat. Kalçaları ve iç bacakları yumuşat. Derin bir nefes al. Uza. Ağzından bırak nefesi. Nefes al, uza. Ağzından sesli ver nefes. Kalçaları yumuşat.
Yavaşça parmaklarını yere yerleştir. Geriye doğru yürü. Başını yükselt. Elleri dizlerin dışına getir. Bacaklarını ortaya doğru kapat. Ve rahat bir oturuşa gel. Bir bağdaş oturuşu. Ellerini dizlerin üzerine yerleştir. Omuzlarını geriye doğru yuvarla. Ellerini kalp merkezinde buluştur. Baş parmaklarını göğüs kafesine yasla. Ve derin bir nefes al. Göğüs kafesine ve çevresine genişlet. Ağzından bırak nefesi. Yavaşça başını kalbine doğru yap. Arala gözlerini. Kaldır başını. Namaste. Çok teşekkür ediyorum bugün bana katıldığın için. Umarım iyi gelmiştir. Görüşmek üzere.